Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, 39. bölüm fotoğrafları yayınlandı ve tabii ki ben de hemen sizlere iletmek istedim. Aşk Mantık İntikam herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümlerini bekliyor ve tabii cuma akşamını iple çekiyor. Biraz sonra sizler için 39. bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.